Selamlar herkese. Ubisoft'un diğer bir oyunu olan Star Wars Outlaws'ın ne zaman çıkacağı Ubisoft Japan tarafından sızdırılmış oldu. Normalde akşam saatlerinde saat yedide hatta hikaye fragmanı gelecekti ama erkenden sızmış durumda. Birkaç saatlik bir sızıntı var burada. Görüntüler sızmadı, oyunun çıkış tarihi sızmış oldu. Tarih otuz Ağustos iki bin yirmi dört. Aynı zamanda bu oyun içerisinde aynı Ubisoft oyunlarında olduğu gibi Season Pass'ler olacakmış, Ultimate Edition'lar olacakmış. İşte üç gün erkenden oyunu oynayabilecek misiniz Ultimate Edition'ı falan alırsanız bu şekilde olacakmış. Yani Gold, Ultimate, işte Season Pass'ler falan normal Assassin's Creed oyunlarını oynayanlar ya da oynamış olanlar bunun olduğunu biliyorlardır ve işte benzer bir Ubisoft oyununun Star Wars mantığıyla yapıldığını göreceğiz burada. Aynı zamanda pre-order'da olacakmış. Pre-order içerisinde işte Castle Runner paketi falan olacakmış. İşte kendinizle alakalı kozmetikler olacakmış. İşte geminizle alakalı bir güncellemeler olacakmış veya görüntü güncellemesi olacakmış. İşte The Castle Runner bonus pack olacakmış. İşte pre-order bonus tabii ki de bunlar. Kendinizle alakalı yine kozmetik içerikleri falan filan olacakmış. Ama videonun konusu Ubisoft'un bu yaptığı işte pack'tir, Ultimate Edition'dır, Gold Edition'dır falan filandır. Onun dışında oyunun çıkış tarihiyle alakalı otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihi şu an doğrulanmış durumda. otuz Ağustos'tan sonra en yakın tarih Assassin's Creed Red ile alakalı olacak. O da Ekim ayında. iki üç ayda bakalım Assassin's Creed Red çıkacak mı? Star Wars Outlaws'ın burada biraz erken çıkması aslında Red hakkında da umutlarımızı yükseltti ama bu kadar da geç beklemiyordum ben. Ama bakalım işte o zamana kadar farklı oyun içi görüntüleri, Red ile alakalı resmi duyurular falan filan göreceğiz gibi gözüküyor. on Haziran'da özellikle, ama şu an gelen tarih Star Wars Outlaws'ın otuz Ağustos'ta çıkacağı yönünde.